Acaba kaça bu mektubu yayınladınız Times? İşte senin bedelin o.
Başbakan Şırnak'tan seslendi, İngiliz gazetesi The Times'ı bu sözlerle eleştirdi.
Ve bizler tabii yasal
"Bunlar düşüncelerini, fikirlerini kiraya vermiş tipler" diyen Erdoğan, The Times'daki mektuba imza atan aralarında Oscar ödüllü ünlü sanatçıların da olduğu kişilere sert tepki gösterdi.
Türkiye'nin yerini gösteremeyecek olan sözde ünlü şahısların böyle bir mektuba imza atmalarını biz esefle karşıladık. Bu mektuba imza atanlar çok ciddi şekilde aldatılmış, çok ciddi şekilde yanıltılmışlardır. Ya Allah!
Şırnak'a yapılan Şerafettin Elçi Havalimanı'nın açılış töreninde konuştu Erdoğan. The Times'a yönelik eleştirilerin öncesinde ise çözüm süreci vardı gündeminde. Başbakan, şimdi helalleşme zamanı dedi.
Çözüm sürecini ilerleterek, aradan silahları çekerek, sıkılı yumrukları açarak, hesaplaşarak değil, helalleşerek bütün meseleleri halledeceğiz.
Devletin, hükümetin atması gereken ne adım varsa atacaklarını söyledi Erdoğan ve ekledi.
Çözüm sürecinden vazgeçen, bu süreci sabote eden, bu süreci sonuçsuz bırakan asla ve asla biz olmayacağız. Bu süreci akamete uğratan ağır bir vebalin altına girer. Hiç kimse gençlerin kanı üzerinden farklı hesaplar içerisine girmesin.
Diğer siyasi partileri sürece destek vermemekle suçlayan Erdoğan, "Kimseye kapımızı kapatmadık, kapımız her zaman açık" diye konuştu.
Toplananlarla benzetme kadar.